Efendim, e, günaydınlar. Ege Çevre Programı'na hoş geldiniz. Ben e, Çevmer Müdürü Nuri Azbar. Bugünkü konuğumu sizle, e, sizlere tanıştırmak istiyorum öncelikli olarak. E, Sayın Burçin Çokuysal, Profesör Doktor.
Merhaba.
Hoş geldiniz Burçin Bey.
Günaydın.
E, Burçin Bey, Ziraat Fakültesi öğretim üyelerimizden, Toprak Bilimi ve Bitki Besleme Bölümü öğretim üyelerimizden.
Evet.
E, Burçin Bey, bu hafta bize vakit ayırdığınız için öncelikle teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugün çok enteresan bir konudan bahsedeceğiz sizinle. E, çok da güncel bir konu aslında. E, tarım, teknoloji ve çevre ilişkisinden biraz bahsedeceğiz.
Evet.
İsterseniz başlamadan önce e, ne zaman başladı bu ilişki? Ondan biraz konuşalım. E, tarım, biyoteknoloji ve çevre ilişkileri. Tarımda bir takım teknolojik gelişmeler oldu. Bunların çevresel yansımaları var.
Evet.
Negatif görebilenler de var ama biz daha çok pozitif yönüyle bakıyoruz. E, ne zaman başladı?
Aslında, aslında önce teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ondan biraz bahsedelim isterseniz önce. Ben teşekkür ederim.
Bu tarz programlar çevre bilincini arttırmak konusunda çok önemli ve ben de buna destek vermek amacıyla elimden geldiği kadar programlara gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ne zaman başladı dersek aslında insanlığın tarihi kadar eski bu.
Hı hı.
Medeniyetin başlangıcıyla başladı. Tarihçiler her bitmiş aletin o dönemin medeniyetini yansıttığını söylüyor.
Hı hı.
Ve bilim tarihçileri e, bilimin ya da bilimsel araştırmaların çevre ilişkilerinin doğayı anlama çabalarıyla başladığını söylüyorlar. Ve hepsinin üstünde birleştiği nokta ilk bilimsel ve teknolojik devrimin tarım olduğu. Çünkü e, hava durumunu hesaplamanız gerekecek, mülkiyet e, durumlarını ortaya koymanız, hukuk kurallarını ortaya koymanız, alışverişin kurallarını ortaya koymanız, bitki yetiştirmeye bağlı olarak yıldızların, suyun gelgitinin, bunların hepsinin hesaplanması gerekiyor. Ve bunların hepsi bir ölçüde bilim ve teknoloji gerektiriyor. O yüzden bir sürü araştırma bu çevre, tarım ilişkisinin medeniyetin doğuşuyla başladığını söylüyor.
Hı hı.
Hayvanların evcilleştirilmesi, bitkilerin daha verimli ıslah edilmesi de biyoteknoloji ve çevre tarım ara kesidinde değerlendiriliyor.
Islah edilmesi. Hı hı. Hı hı.
Oldukça eski.
Evet. Aslında baktığımız zaman gerçekten her şey nüfusa bağlı. Ee, streslerimiz var.
Hiç kuşkusuz.
Ee, artan ciddi bir eksponansiyel artan bir nüfus var. İşte önemli bir nüfus çoğunluğunun aç olduğunu, biliyoruz. Yani bu kadar hızlı artan bir nüfusa yetiştirilmesi gereken tarımsal ürünler var. Bu bağlamda herhalde biyoteknoloji bilim hareketinde bu gen transferleri bir çözüm noktası olarak görülmeye başlandı ama bu gen transferlerinden de bazı tepkiler de alınmaya başlandı.
Evet.
Bu anlamda yani bitki, çevre, insan açısından baktığımız zaman gen transferleri konusunda siz ne düşünüyorsunuz?
E, Pro- programdan önce konuştuğumuz gibi izleyicilerimize bu konuyu aktar, aktarırken şunu da söyleyelim.
Özellikle bitkisel uygulamalarda. Hı hı.
Biz burada herhangi bir teknoloji ya da bilimsel çalışmanın karşıtlığını ya da taraftarlığını yapmıyoruz.
Hı hı.
Sadece mevcut durumu ortaya koymak açısından, çevre açısından değerlendirmeye çalışıyoruz.
Evet, evet, evet. Hı hı.
Aslında ilk biyoteknolojik müdahalenin e, milattan önce bin e, yılında, İsa'dan önce bin yılında Asur rölyeflerinde hurma ağaçlarına suri döllenme yapılmasıyla ortaya çıktığına dair rölyefler var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu hani yeni bir teknoloji değil.
Değil.
Doğa bunu otomatik olarak da yapıyor.
Hı hı.
Ee, daha çevreye uyum sağlayabilecek bitki türleri ortamda ayakta kalırken aslında bir çeşit ıslah mekanizması çalışmış oluyor.
Hı hı. Doğru.
İnsanlar tarım, düzenli tarım sistemine geçtikten sonra da e, verim ve kaliteyi arttırmak için ıslah çalışmaları yapıyorlar.
Hı hı.
Ve ama e, klasik ıslah yöntemiyle herhangi bir çeşidin ıslah edilmesi minimum otuz sene sürerken gen transferleri e, çok daha kısa sürede bu işlevi yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında hani doğa ve insanlar gen transferlerini çok uzun zamandır yapıyorlar.
Hı hı.
Ancak bugün geldiğimiz noktada e, tarımsal anlamda gen transferlerinden bahsederken e, genetik e, sınırların ortadan kalktığını görüyoruz.
Evet.
Yani arpayla arpa, arpayla buğday değil, e, mikroorganizmayla bitki, e, mikroorganizmayla e, başka bir canlı arasında gen transferlerinin yapılması e, olası bu teknolojiyle.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yapılan çalışmaların çoğunluğu bitkilerde kaliteyi arttırmak, bununla birlikte kaliteyi arttırırken raf ömrünü uzatmak, hastalık ve zararlılara direnci arttırmak konusunda oldukça yoğun çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Gelecekte de bu çalışmaların bitkilerden aşı üretimine, çevre kirliliğine neden olan ağır metallerin bitkiler tarafından topraktan alınarak temizlenmesine değin büyük bir yelpazede, geniş bir yelpazede e, konu değerlendirilmekte, bu çalışmalar yürütülmekte.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Belli bir ön yargı var galiba. Şimdi özellikle G D O kelimesi ya da harf kısaltması geçtiği zaman bir, belli bir ön yargıyla karşımıza gelebiliyor ama aslında baktığımız zaman gen transferlerinde dediğiniz gibi mesela kuraklığa direnç kazandırmış bitkiler.
Evet.
Ki bu e, tarıma uygun olmayan arazilerde aslında tarıma açılıp gene insanoğlunun e, hizmetine sunulabilme şansı getirebiliyor. Dediğiniz gibi bitkiden bitkiye gen transferleri dışında mikroorganizmalardan veya organizmalardan bitkiye e, bir takım gen transferleri var. İşte ne bileyim e, tarımsal ilaçlara direnç e, ya da tarımsal ilaçlara ihtiyaç duyulam, duyulmayacak ama börtü böceğe zararlıya karşı direnç sağlayabilecek bitkilerin geliştirilmesi gibi.
Evet.
Bu bağlamda aslında bir takım faydalı e, şeyler de var ama insanlarda sizce neden böyle bir ön yargı var? Bu kamuoyunun yarattığı bir şey midir, e, ön yargı mıdır, yoksa yanlış bilgilenmedim midir?
As-
İnsan bilmediğinden ürker, korkar, bundan mıdır? Siz bu psikolojiyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslında tabii konunun birkaç sac ayağı var.
Hı hı.
Ee, sizin söylediğiniz çok iyimser bir yaklaşım. Hani bilmediğinden korkar.
Evet.
Aslında bunun altında büyük bir ekonomi, büyük bir parasal güç ve bu güce dayanan büyük bir sektör.
Hı hı.
Tabii e, halk olarak bizler konuyu çok çok iyi bilmediğimiz için sizin de çok güzel ifade ettiğiniz gibi te- teknolojiden korkuyoruz.
Hı hı.
Ancak şuna dikkat etmek lazım. Her yeni teknoloji geldiğinde e, halkın kabullenmesi konusunda sıkıntılar yaşanıyor.
Hı hı.
Televizyon ilk yapıldığında, icat edildiğinde, telefon ilk icat edildiğinde de böyleydi.
Hı hı.
Gen transferlerine dayanan teknoloji de geldiğinde böyleydi.
Doğru.
Ama tabii konunun olumsuz boyutlarının da değerlendirilmesi mutlaka gerekiyor.
Hı hı.
Örneğin e, piyasada şu an ticari olarak satılan e, bir mikroorganizma olan Bacillus thuringiensis'ten alınan genin mısıra aktarılmasıyla e, mısır bitkisinde doğal olarak üretilen protein Avrupa mısır haşeresinin yaşamasına izin vermiyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi siz ilaç üreticisi olsanız hmm.
Hı.
hiç kuşkusuz bu teknolojinin <laughs> hiç kuşkusuz ilacı sat, bu diğer boyutu tabii, ekonomik boyutu.
İlacın satılmayacak demektir. <laughs> Evet, evet, evet. Hı hı.
Ama e, teknoloji o şekilde kendini geliştiriyor ki sonuçta önünde durmak mümkün değil.
Hı hı. Hı hı. Doğru.
Yeni çalışmaların önünde durmak mümkün değil. Ancak bize, halka bilgilen bilgi, bilgi akışı, çevreye ne ölçüde zarar verdiğinin araştırılması, incelenmesi düşüyor.
Hı hı. Evet. Peki ne tür belirsizlikler var bu gen transferlerinde? Hani bahsettiğimiz taraflar olumlu tarafları ama e, kamuoyunu rahatsız eden ya da halkı rahatsız edebilecek E, soru işaretleri kafada yaratabilecek belirsizlikler ne sizce? Yani çok da toz pembe bir e, teknoloji olmayabilir diye düşünüyorum.
Aslında bunu üçe tabii bilmiyoruz.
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 E, riskler var belki.
Bugüne kadar hiç kuşkusuz.
Hı hı.
Bunu sosyoekonomik riskler, çevresel riskler ve insan sağlık açısından değerlendirilen riskler var. Bu riskler konusunda yapılan çalışmalar var. Ancak tabii bu çalışmaların karşısında duran başka bir ekip var ki bunların tamamen e, yanlışlığını ifade ediyor. Aslında e, sıradan insanlar olarak bizler baktığımızda bu tarz konulardaki tartışmaları işte bilimciler birbiriyle anlaşamıyor şeklinde yorumluyoruz ama bu bilimin doğası gereği böyle.
Hı hı. Tabii. Hı hı.
Fikirlerin tartışılarak yok.
Tabii ki. Herkes aynı fikirde olursa herhalde bir <laughs> sonuç çıkmayacaktır.
<laughs> Hiç kuşkusuz yani araştırılması gereken, evet, çevre boyutu, insan sağlığına olan boyutu ve sosyal etkilerinin araştırılması gereken ve bu konuda gerçekten üzerinde büyük çalışmalar yapılan, finans harcanan konular var.
İlla ki karşıt görüşler olmalı. Evet. Evet. Hı hı. Doğru. Yurt dışında özellikle çok yoğun bir şekilde bu gen transferlerinin kullanıldığını biliyoruz. Ee, ama Türkiye'deki durum ne sizce? Tarım Bakanlığı'na baktığınız zaman Türkiye'de G D O ürün, ürün olmadığını, satışın yapılmadığı söyleniyor. Ama e, siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Bu tabii hani cevap vermek riskli. Bakanlık böyle söyledikten sonra bizim farklı bir şey söylememiz çok olası görünmüyor.
Ee, e, e.
Ancak tabii şöyle bir nokta var.
Yani tüketici bu konuda rahatsız edebilir mi kendisini, o anlamda sordum. Ben de bir tüketici olarak hani merak ettiğim bir konu.
Şimdi rahatsız olmamız gerekiyor aslında.
Evet. Hı hı.
Şöyle rahatsız olmamız gerekiyor. Türkiye ithal ettiği mısır ve soyanın çok büyük çoğunluğunu bu G D O üreten ülkelerden alıyor.
Yan ürünlerden. Hı.
Arjantin, Amerika ve e, ve burada özellikle Amerikan düşünce sisteminde bunlara herhangi bir sınırlama yok. Avrupa Birliği müktesebatında ise bunlara sınırlama getiriliyor.
Evet.
Her şeyin etiketlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama işin püf noktası şurada. Mısır ve soyadan elde edilen kimi ürünler yaklaşık bin beş yüzden fazla ara ürün olarak gıda, çevre ve tüketim amaçlı kullanılıyor.
Hı hı.
Örneğin işte C vitaminlerinin üretildiği e, ortamlarda kullanılan agarın mısır nişastasından elde edilen şekerden yapılması.
Hı hı.
Ya da içilen, tüketilen şarapların mayaların, mayalandığı ortama ait şekerlerin mısır nişastasından yapılması.
Hı.
Ketçap, mayonez, hardal gibi soya ürünü türevi kullanılanların e, G D O'lu ürünler içerebilecek olması.
Evet.
Dolayısıyla bunları hani tespit edilmesi ya da tüketici olarak e, kullanılması için ben diyorum ki etiketlenmesi en doğru yöntemdir.
Evet. Şu an öyle bir uygulama var mı Türkiye'de? Tarım ve Gıda Bakanlığı'nın bir etiketleme süreci başlattı mı?
Tabii.
Yani tüketici bu konuda takip edebileceği bir takım şeyler, bilgiler var mı?
Tabii e, biz Türkiye'de olmak zorunda.
Evet.
E, kanun gereği Türkiye'de bu olmak zorunda ama hani bakanlık bunun arkasında ne kadar takip ettiğini ben de çok iyi hani incelemedim.
Hı hı. Hı hı.
Ancak e, Türkiye'de Avrupa Birliği sistemini takip ettiğimiz için etiketleme mutlak zorunlu.
Evet, çok güzel. En azından tüketicinin bir tercih hakkı olması söz konusu olacak mutlaka.
Evet. Tabii hiç kuşkusuz yani e, organik de üretebilir, ürünleri de tercih edebilir ama isteyen e, bu tip ürünleri de e, kullanabilir.
Evet. Evet. Hı hı. Kesinlikle, kesinlikle. Peki yani e, gen, gen transferinden bahsedince iş birazcık da nano boyuta da inebiliyor. E, nanoteknoloji çevre tarım ilişkisi konusunda ne söylemek istersiniz?
Aslında çevre merkezi bu yenilikleri hep takip ediyor.
<laughs> Evet,
Yani e, ben asistan girdiğimde yüzdelerle uğraşıyorduk.
evet,
Sonra P P M'e milyonda bire geçtik.
evet.
Şimdi nanoteknolojiye geçtik.
Hı hı, hı hı,
Gerçekten hani birkaç yıl önce medyayı takip ederseniz antioksidanlar bilmem ne çok revaçtaydı.
hı hı,
Şimdi fonksiyonel gıdalara geçtik.
hı hı,
Bu teknolojinin değişimiyle ilgili evet tarım ve çevre konusunda da nanopartiküllerin, nanoteknolojinin çok yoğun şekilde kullanıldığı, iki binli yıllardan itibaren bu teknolojilere yatırım yapıldığı e, literatürden takip edilebilir. Bu tabii e, bütün gıdaların izlenebilir şekilde etiketlenmesi, çevre kirliliğinin nanopartiküllerle bağlanarak giderilebilmesi, yem rasyonlarında nanopartiküllerin kullanılarak daha fonksiyonel e, gıdalar oluşturulması.
hı hı, hı hı.
Tabii bunların da hep e, şeye ihtiyacı var, araştırılmaya. Her yeni teknolojinin olduğu gibi bunların da araştırılmaya ihtiyacı var.
Evet, evet. Hı hı. Peki ülkemizde bu tür çalışmalarda özellikle TÜBİTAK'ın öngörmüş olduğu bir takım vizyonlar var mı? Mesela biyo nanoteknolojide ülkemizin hedefleri var mı? Ee, ya da bilim adamları kendi arasında yaptığı toplantılarda, sempozyum, kongrelerde belki yazılı hale getirilmemiş olsa bile öngörmüş olduğu bir vizyon, bir hedef var mı ülkemiz için?
Tabii Türkiye'nin koyduğu Vizyon iki bin yirmi üç hedefi e, TÜBİTAK'ın resmi olarak ilan ettiği e, bir hedef.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
iki bin yirmi üç yılına kadar bu konularda araştırmalar yapmayı, özellikle bitkisel ve hayvansal, ben e, tarımsal amaçlı ve çevre kullanımı ara kesitinden bakıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bu konularda e, araştırmaların yapılacağına dair deklarasyon var.
Hı hı.
Bu konuda araştırmaların son noktaya getirilebileceği, e, bitki ve hayvanlarda gen Yapılabileceği e, teknolojik ve biyoteknolojik hedefler arasında deklare edilmiş durumda. Vizyon iki bin yirmi üç, izleyicilerimiz de arzu ederlerse TÜBİTAK'ın sayfasından bu deklarasyonu görebilirler.
Hı hı.
Ama tabii bu e, kararlar ekonomik, e, politik kararlar, bunların desteklenmesi konusunda hükümetlerin de destek olması gerekiyor.
Evet.
Ama tabii bu bizim konumuz değil.
Hı hı.
Biz işin bilimsel ve e, daha çok e, teknik kısmına bakıyoruz.
Doğru.
Dolayısıyla bizim böyle bir hedefimiz var.
Hı hı.
Vizyon iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi üç yılına kadar bu teknolojiyi e, ve uygulamaları içselleştireceğimize dair deklarasyonumuz mevcut.
Hı hı. Hı hı. Evet. Peki Türkiye bu bağlamda nerede şu an? Yani yurt dışına te- geleceğiz ama yurt dışındaki e, bu bağlamda gelinen noktada nerede yurt dışı? Türkiye bunun neresinde? E, bu hedef doğrultusunda da e, nereden başlıyoruz? Nasıl bir yol bizi bekliyor? Yol haritamız nedir? Bununla ilgili söylemek istediğiniz şeyler var mı acaba?
Şimdi e, bu teknoloji her şeyden önce ciddi bir miktar yatırım gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla hani büyük üniversitelerin bu konuda e, çok daha fazla şansları var ve bu konuda yapılan çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Bizim üniversitemizde de yapılan çalışmalar var.
Hı hı.
E, Ebiltem'in de e, önderliğinde yürüyen, bireysel olarak e, araştırıcıların yaptığı bu konuda çok ciddi çalışmalar var.
Hı hı.
E, fakat tabii bu çalışmalar yürütülürken e, bazı sıkıntılar da ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Teknolojinin transfer edilmesi, e, yöneticilerin bu teknolojilerle haşır neşir olması, e, bu teknolojilerin halkı rahatsız etmeden olumlu ve olumsuz yönlerinin araştırılarak halkın desteğine alınması, hep bunlar farklı yönleri.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ülkemizde bu konuda çok ciddi çalışmalar var.
Hı hı.
Hedefleri, hedeflerimiz açık. Ee, ve bu çalışmalarda bakanlık da destek veriyor.
Evet.
Ama tabii e, daha çok araştırılması gereken bu teknolojilerin getirdiği problemlerin e, çevreye nasıl yansıyacağı.
Hı hı. Evet. Evet.
E, çünkü on dokuzuncu yüzyılın hani ikinci yarısından sonra biz bilgi çağına girdik diyoruz ama bilgi çağını yaratan bilim insanlarının işte iki dünya savaşı, nükleer felaketler, çevre problemleriyle birlikte bilgi teknolojisi ya da bilgi çağında bilime güven de azaldı. Çünkü gerçekten çevreyi ciddi şekilde tahrip etti yapılan çalışmalar.
Evet.
Dolayısıyla bu, da, bu yönden baktığınızda çevre tahribatlarının e, büyük çoğunluğunun sanayi, çevre ve tarımsal çalışmalar ilişkisi ya da o süreçten geçtiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu teknolojiler yaratılırken buna bir talep var. Örneğin bin dokuz yüz altmışlı yıllarda asbest bütün dünyada çok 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 yoğun kullanılan teknoloji harikası olarak deklare edildi.
Tabii.
Ancak bin dokuz yüz altmış dört yılında bir hekim e, asbest konusunda e, problemleri ortaya koyduğunda önce sanayiden, sonra yönetimden ve daha sonra bağlı olduğu üniversiteden çok ciddi problemlerle karşılaştı.
Kanserle ilişkisini evet bulunca. Hı hı.
Benzer şekilde e, nikotinin, tütünün, pasif içiciliğin bile kanser ilişkisi ortaya konduğunda, yine yurt dışında kurşunun e, sanayi artığı ya da teknolojinin yarattığı kirliliğin çocuklarda kanserle olan ilişkisi ortaya konduğunda önce sanayi, sonra politik nedenler, önce araştırmalar bastırılmaya çalışıldı ama bilim bu şekilde olmuyor.
Kesinlikle.
Çok yakın iki örnek vereyim. Bunlardan bir tanesi bölgemizde yaşadığımız içme suyunda gözlediğimiz ağır metal kirliliğiydi.
Hı.
Vardır yokturun ötesinde aslında normal olarak hem yerel yönetimden hem üniversiteden beklenen bu konunun daha fazla araştırılmasını teşvik etmekti.
Evet, evet.
Oysa hani bu teknolojiyi kullananlar bu konuda çok yapıcı görünmediler. Bir başka gene iki bin on bir yılında Kocaeli'de <clears throat> ortaya çıkan bir araştırma sonuçları anne sütünde ve çocukların ilk kakalarında ağır metal içeriklerinin belirlenmesiydi.
Hı hı.
E, teknoloji, sanayi bölgesi, sanayi bölgesinde bu tarz çalışmaların ortaya çıkması e, önce bastırılmaya, sonra yok sayılmaya çalışıldı.
Kesinlikle. Hı.
E, bilim ve teknoloji hani ye karşı bir karşı duruş varken ama bilim ve teknolojinin çevre açısından ortaya koyduğu bir başka durum da var.
Evet.
Dolayısıyla hani yeni teknolojiler, nanoteknoloji, biyoteknoloji üretiliyor. Ancak tabii problemleri de onunla çözüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani e, aslında bilimin e, dost acı söyler misal, yani bilimin doğruluğuna ve güvenilirliğine şüphe duymamak gerekiyor. Doğru bilim yapılması halinde, tarafsız bilim yapılması halinde ve ihtiyacımız var buna. Özellikle de görünenin ötesine bakabiliyor bilim. İşte altmışlı yıllarda e, asbestten bahsettiniz.
Evet.
Benzer şekilde tarımda özellikle zamanında ödül almış D D T.
Biliyorsunuz yani dünyayı kurtaracak bir şey olarak, kimyasal olarak karşımıza çıkmıştı ama şimdi fellik fellik kaçtığımız yasaklanmış bir kimyasal, hala da etkilerini görebiliyoruz.
Evet.
Çoğu zaman da kaçak kullanıldığını da biliyoruz.
Evet.
Türkiye'de olmasa bile birçok ülkede hala bunun kullanıldığını biliyoruz ve yıllar sonra etkileri çıkabiliyor. Öngörmek de çok kolay değil. Dolayısıyla belki de hani G D O konusunda da tekrar gen transferine geri dönersek, evet mutlaka bir takım çareler getirebileceğine dair, bazı sorunlara çare olabileceğine dair öngörülerimiz var ama arkasında neler olabilir? Buna temkinli yaklaşmak gerekiyor.
Tabii.
Ve bilimin de e, tarafsızlığına burada inanıp sanırım desteklenmesi gerekiyor evet, bu tür çalışmaların.
Çok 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 güzel bir noktayı aslında söylediniz.
Hı hı, hı hı.
E, D D T bin dokuz yüz otuz dokuz, tarihi yanlış hatırlıyor olabilirim ama e, o öyle tahmin ediyorum.
Evet.
bin dokuz yüz otuz dokuz yılında bulunduğunda mucize kimyasal diye bulundu ve bin dokuz yüz yetmişte yasaklanabilmesi ne kadar geçen süreçte çok ciddi çalışmalar yapıldı.
Evet, mucize kimyasal diye ortaya atılmıştı. Evet. Hı hı.
Fakat e, yetmişte bile yasaklandıktan sonra sizin söylediğiniz gibi hala topraklarda D D T kirliliği e, ne kadar güçlü bir kanserojen olduğu yıllar sonra ortaya çıkıyor.
Hı hı. Kesinlikle.
E, tabii bunun birkaç boyutunun değerlendirilmesi gerekiyor. Hani e, bu teknolojiler, e, şöyle söyleyeyim, iki bin altı yılında e, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda dünya nüfusu işte dört milyar civarındaydı.
Hı hı.
iki bin on ikiye geldiğimizde yedi milyar e, dünya nüfusu var.
Evet. Hı hı.
Oldukça hızlı artan, sizin de söylediğiniz gibi. Ama tarımsal alanlara, üretim alanlarına bakıyoruz.
Hı hı.
Tarımsal üretim alanları e, yıldan yıla düşüş gösteriyor.
Hı hı. Evet.
E, dünyada e, çok ciddi bir açlık problemi var.
Kesinlikle.
E, bir önceki milenyum kalkınma hedeflerinde e, bir milyarın üstünde insan açtı ve bu hedefler e, bir sonraki milenyumda, bir sonraki yüzyılda yarıya indirilmesi hedefleniyordu. Şimdi dokuz yüz elli milyon civarında, hala indiremedik.
Hı hı. Evet.
Ama onun yanında bakıyorsunuz, dünyada ölümlerin beşinci sırası obeziteden kaynaklanıyor.
Enteresan bir çelişki değil mi? <laughs> Bir tarafta açlıktan bahsediyoruz, öteki taraftan obeziteden bahsediyoruz.
Yani e, e,
Bu arada sizin de bir söyleminiz vardı. Bizim sağ olun seminerlerimize de katıldınız. Çevmenin düzenlemiş oldu. Orada da enteresan bir şekilde aslında e, küresel bazda yapılan üretimler e, düşünüldüğünde aslında açlığın olmaması gerekiyor. Dolayısıyla bir adilane olmayan bir dağılım da söz konusu. E, o da çok e, enteresan bir saptama.
e tabii o, o çalışma e, F A O'nun yaptığı bir çalışmaydı.
Hı hı. Hı hı.
Bu söylediğim rakamlar da biri Dünya Sağlık Örgütü'nün, e, diğeri Dünya Açlık e, raporuydu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet, e, yapılan çalışma şunu gösteriyor. Dünyada yapılan bitkisel üretimin mevcut kişi sayısına bölündüğünde hı hı. aslında tüm insanlara yetebilecek kadar üretim yaptığımızı, tarımsal alanlar düşmesine rağmen
Hı hı. Hala yeterli bir miktarda üretim olduğunu.
üretim yapıldığı kişi başı iki yüz elli üç yüz kilogram civarında işte arpa, buğday, mısır benzeri tahılların, yani bir kişinin yıllık ihtiyacına yetecek kadar üretildiği. Ancak tabii problem bunların dağılımıyla alakalı.
Evet.
Yani küresel ölçekte bunların dağılımında çok ciddi e, problem var.
Evet, evet. Şimdi Tarım Bakanlığı'nın desteklerinden bahsetmiştik. TÜBİTAK'ın da biliyorsunuz çok ciddi anlamda destekleri var. Ee, bilim adamlarına ve sanayiciye verdi. Aslında ben e, Avrupa Birliği'nde biliyorsunuz Avrupa Birliği çağrı ki şimdi Horizon iki bin yirmi diye daha da büyük bütçelerle ve daha büyük gruplara açılacak aslında bu çağrılar.
Evet.
Ben uzun zamandır TÜBİTAK'ta da siz de hakemlik yapıyorsunuz, gelip gidiyorsunuz. E, TÜBİTAK'ta ben her gittiğimde ben de şunu söylüyorum. Yani e, TÜBİTAK'ın şu an çağrılı, güdümlü diyebileceğimiz şeyleri sınırlı. Ama yavaş yavaş oraya doğru kaymaya başlıyor. Belki de bu bahsetmiş olduğunuz iki bin yirmi üç hedefleri içerisinde özellikle tarım alanı için söylüyorum. Belki de e, bu tür çağrılı, güdümlü e, proje çağrılarına gidip ülkenin menfaatine e, ne yapılması gerekiyorsa biyoteknoloji anlamında bu hedeflere ulaşmak için o tür çağrıların belki açılması gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
Yani çok haklısınız bu konuda.
Yani bireysel öğretim üyeleri kendi başlarına, kendi ajandalarındaki araştırmaları yapmak yerine güç birliği, sinerji yaparak ki bu bağlamda ülkemizde herhalde birçok üniversitede belki de kopuk kopuk çalışan ama çok güzel çalışmalar yapan birimler var.
Evet.
Bunların bir araya getirildiği büyük projelerin ortaya çıkabileceği belki çağrılara gitmek mümkün. Mesela KAMAK gibi çok büyük bütçeli projelerde bunu yapmak mümkün olabilir mi?
Aslında söylediğiniz şeklin aynısını bilim kendi içerisinde otomatik yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bugün konuştuğumuz, çok konuştuğumuz multidisipliner projeler aslında bu çıkmazdan kaynaklanıyor.
Hı hı. Evet.
Ee, bireysel olarak yapılan çalışmalar, e, yöresel olarak yapılan çalışmalar küresel boyutta değerlendirilemiyor.
Hı hı.
O yüzden e, diğer çalışma alanlarını da bir araya katarak, diğer araştırmaları da bir araya katarak multidisipliner projelerle aynen dediğiniz gibi buna bütçe ve kaynak ayrılmalı aslında.
Hı hı. Hı hı. Olması gerekiyor. Hı hı. Tarım Bakanlığı şu an öyle bir çalışması var mı sizin bildiğiniz? Benim katılabildiğim bir iki şey vardı. Mesela biyoyakıtlarla alakalı bir güdümlü çağrısı vardı. Aslında çok da güzeldi. Hala da o çağrının sonuçları bekleniyor aslında. Birkaç proje ona başvurmuşlar. Ama buna benzer biyoteknolojiye yönelik tarımsal biyoteknolojide var mı? Yoksa Ege Üniversitesi bu bağlamda mesela bir katalizörlük gö- görevini üstlenip bir e, çağrıya yönlendirebilir mi Tarım Bakanlığı?
Çağrıya yönlendirmesi çok olumlu bir şey olur.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Ege Üniversitesi'nin bu konuda yaptığı güzel çalışmalar var.
Hı hı.
E, ancak burada eksik olan belki bir koordinasyon.
Evet.
Örneğin çevre merkezi, fakülteler ve diğer paydaşlar bir araya gelerek, çünkü yeni milenyumun kalkınma hedefleri arasında yenilenebilir, sürdürülebilir enerji kaynakları, çevrenin e, korunması, e, bununla birlikte e, istihdam yaratılması, atıl, atıl kaynakların kullanılması, hepsi milenyum kalkınma hedeflerinde.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Korunması, e, sürdürülebilirliğinin sağlanması. Hı hı. Kesinlikle.
Dolayısıyla size gönülden katılıyorum.
Hı.
Böyle bir e, ortak çalışma için bir platform yaratılmalı. Ama tabii paydaşlarla birlikte.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ben bu e, fırsatı vesile bilip aslında buradan tekrardan geçen sene biz bir çevre merkezi olarak çalışma yapmıştık. E, paydaşlarımızı üniversitenin içerisinde belirleyip ortak çevre hareketinde ne yapabileceğimize dair bir toplantı düzenlemiştik. Bir matchmaking çalışması gibiydi. Arkasını henüz tam getiremedik ama bu bağlamda belki tarım, biyoteknoloji, çevre hareketinde bir şeyler yapılabilir. Buradan da dinleyicilerimize de konuyla yakın ilgilenen dinleyicilerimize tekrar bir davette bulunmuş olalım. Belki çevre merkezine bu tür fikirleri getirip e, TÜBİTAK ya da benzeri Avrupa Birliği projelerine ortak bir proje yazılması konusunda bir şey açılabilir. E, son bir dakikamız. Ben öncelikle e, programımızı kapatmadan önce size tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çok değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız. E, bugün tarım, biyoteknoloji ve çevre hareketinde neler oluyor? Biyoteknolojideki ilerlemeler, tarımsal ve çevresel yansımalar nelerdir? Onları tartışmaya çalıştık Burçin Çokuysal hocamızla beraber. Kendisine teşekkür etmek istiyorum tekrardan. Sizlere de programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.
İyi günler.